Emir, Kübra'nın nesi var? Hı? Yani bebek bir saattir ağlıyor. Kız kılını bile kıpırdatmadı. Ne oluyor?
Başımız fena dertte oğlum. Kübra'yı annemin ilaçlarını içerken yakaladım sabah.
Ne? Kübra.
Evet.
Hayır yani. Başka işin gücün de yok. Bir bakacağın çocuk, onda yapmıyorsun. Ayrıca maşallah. Öğrendim, hepsini öğrendim. Yediğim bütün herzeleri öğrendim. İnanılır gibi değil yani. Ya Yiğit'ten çocuk peydahla, ondan sonra da Emir'e nikah kıydır. Maşallah. Baban çok güzel terbiye vermiş sana.
Zeliha anne, sen akıl hastanesine ne zaman döneceksin?
Aa, delinin zoruna bak. Çok meraklıysan sen gir delilerin arasına. Sen kimsin? Sen kimsin? Beni kendi evimden kovuyorsun. Nerede?
Bağırma bana! Bağırma artık. Ne istiyorsun sen benden ya? Ha? Sen hiç düşündün mü ben neden Emir'le evlenmek zorunda kaldım? Bunun hesabını bana mı soruyorsun sen şimdi?
Tabii sana soruyorum. Başka kime soracağım? Sen ne yaptın da benim gül gibi çocuğumu kendi evladından soğuttun acaba? Ha? Hem sen evime çörekleneceksin, hem de benim çocuklarıma laf edeceksin. Yok öyle ya ama, yok öyle ya ama.
Bağırma bak Allah aşkına biraz sus. Ne olur sus Zeliha anne, bak dayanamıyorum diyorum. Bak iyi değilim diyorum, sus.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Ha ne oluyor?
Anne, Kübra? Kübracığım.
Anne ne oluyor?
Kübra niye böyle yapıyorsun? Lütfen biliyorsun durumları.
Siz benim durumumu biliyor musunuz? Ha? Bakıyor musunuz hiç bana? Görüyor musunuz beni? Bırakın gideyim diyorum. Bırakmıyorsunuz. Bari siz gidin başımdan. Duyamıyorum sizi, dinleyemiyorum artık.
Terbiyesiz, izansız. Ah, babasının kızı. İnsan ailesinin büyüğüne, anasına böyle mi davranır? Terbiyesiz.
Anne tamam.
Sen kimsin? Kimsin beni kendi evimden kovuyorsun?
Anne!
Bu ev benim babamdan yadigar, anlıyor musun? Kimselere koklatmam seni. Bir saatte koyarım kapının önüne. Anlıyor musun?
Tamam anne tamam sakin ol hadi. Kübra! Kübra!
Aman bırak, yalancı numaradan bayılıyor.
Sen annemle ilgilensene.
Anne. Evet anne hadi gel.
Kübra, Kübra, Kübra.
Herkesin sinirleri bozuldu.
Sen bunu oyuncu yap, oyuncu. Eli yüzü de düzgün. Ben bu kızı bu evde bir daha görmeyeceğim.
Anne!
Tamam abi. Tamam. Ben bir saat sonra orada olurum. Evet. Tamam.
Duydum. Bir iş için çıkmam gerek. Ama bir saat sonra. Yani hala seni öpmek için vaktim var.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.